Görmüş olduğunuz bu yöntemle sinekler ve böcekler kabusunuz olmaktan çıkacak. E, limon ve karanfilin kokusunun birleşimiyle birlikte tüm böcekler, sinekler etrafınıza dolanmaktan vazgeçecek. Özellikle yazlıklarda sinekler herkesin kab-, korkulu kabusu. Biz de bu yöntemle pencere kenarlarımızda, e, oturduğumuz masa kenarında bu yöntemle sineklerin bize yaklaşmasına engel olduk. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Nasıl yaptım? E, yarım limonun üzerine görmüş olduğunuz gibi karanfillerimizi batırdık. Şimdi batıralım birlikte. Rastgele karanfil tanelerimizi limona batırıyoruz. Karanfil ve limonun, e, salgıladığı, birleşimiyle salgıladığı kokudan dolayı sinekler ve böcekler rahatsız oluyor ve kesinlikle bulunduğunuz ortama yaklaşamıyor. E, sizler de bu yöntemi mutlaka deneyin. Sizler de bu yöntemle kimyasala maruz kalmadan sineklerden ve böceklerden, e, kolaylıkla kurtulabileceksiniz. E, sorunuzu olursa yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.